Herkes gidip aşısını olacak. Olmayanlarla da tıpkı virüsle mücadele eder gibi mücadele etmeye devam edeceğiz.
Kanal D'nin yıllardır ilgiyle izlenen dizisi Arka Sokaklar'ın son bölümünde yayınlanan aşı sahnesi sosyal medyada oldukça tepki çekti. Söz konusu sahnede aşı olmayanlarla tıpkı virüsle mücadele eder gibi mücadele edeceğiz sözlerinin yayınlanmasının ardından dizi ve dizinin yayınlandığı kanal, Twitter gündeminde ilk sıralara oturdu. Ayrıntılara geçmeden önce bize destek vermek için videoyu beğenmeyi, kanala abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Türk televizyon tarihinin en uzun soluklu dizilerinden biri olan Arka Sokaklar'ın 596. bölümünde koronavirüse karşı aşılama mesajı verilmek istendi. Ancak yayınlanan sahne kısa sürede büyük tepki topladı. Dizideki Rıza Baba karakterinin, "Bu acılar bitsin istiyorsak yapılacak şey belli. Milyarlarca insanının yaptığı gibi gidip aşımızı olacağız. Olmayanlarla da tıpkı virüsle mücadele eder gibi mücadele edeceğiz" sözleri sosyal medyayı ayağa kaldırdı.
Herkes gidip aşısını olacak. Olmayanlarla da tıpkı virüsle mücadele eder gibi mücadele etmeye devam edeceğiz.
Dizinin yayından kaldırılması için kısa sürede binlerce tweet atılırken, bazı kullanıcılar da dizinin halkı kin ve düşmanlığa ittiğini savundu. Dizinin yayınlandığı kanal olan Kanal D ise Twitter Türkiye gündeminde ilk sıraya oturdu. İşte tepki tweetlerinden bazıları. Arka Sokaklar dizisi insanları birbirine düşürüyor, gereğinin yapılmasını istiyorum. Dizi değil sadece, artık televizyon izlemeyin artık. Bizim baktığımız programlarla reyting yapacaklar ve bizi birbirimize düşürecekler, öyle mi, biz bu oyunu bozarız. Bebekleri nasıl gizlice aşıladılar, bunu neden konu yapmadınız Arka Sokaklar? Bölücülük yapan, aşı olmayan insanları cüzzamlı gibi gösteren, aşılıları hiç hasta olmayacaklarına inandıran sahiplerinizi kime hizmet ettiğini net bir şekilde görmüş olduk. Resmen algı operasyonu yapılmış. Bu dizi, kurgu ve hayal ürünü deyip işin içinden sıyrılamazsınız. Bu çok açık ve net suç teşkil ediyor. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.